Küçük bir çocukken hayatın kucağında adam olmayı öğrendiğim kendi memleketindeyim. Allah hepinizden razı olsun. Büyük sevdaların, unutulmaz hasretlerin, yaşanan güzelliklerin merkezindeyim. Yetişmemde katkısı olan eli öpülesi büyüklerimin, alnı öpülesi ve kucaklanası kardeşlerimin bağrındayım. Ben bugün burada bir siyasi partinin genel başkanı olarak değil, bir memleketin hasretiyle yanıp tutuşan oranın bir evladı, ora, oranın bir çocuğu olarak huzurunuzdayım. Hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün bu Fatsa'nın meydanında Semra Hocam gördüm seni, ellerinden öperim. Şimdi bu meydanda neyi hatırlıyorum biliyor musunuz? Bu meydanda konuşan büyüklerimi hatırlıyorum. Bu meydandan kimler geldi geçti? Samimiyetiyle nam salmış Süleyman Demirel burada konuştu. Nezaketiyle nam salmış Bülent Ecevit bu meydanda konuştu. İmanıyla ve mücadele cehdiyle nam salmış Necmettin Erbakan bu meydanda konuştu. Alparslan Türkeş bu meydanda konuştu. Ordunun duayen siyasetçileri bu meydanda konuştu. Bu meydanda konuşurken gururluyum, onurluyum. Bunu bana bahşettiğiniz için her birinizi ayrı ayrı kucaklıyorum. Sevgilerin şehri Fatsa, sebepsiz kavgaların şehri Fatsa. Ama küsmenin yasak olduğu Fatsa, birbirine darılmanın yasak olduğu Fatsa'dayım. Büyük sıkıntılar çektiğimiz dönemleri de hatırlıyorum. Bu meydan o zaman böyle değildi büyüklerimiz konuşurken. Karşıda Sami ve Sebahattin Bursalıoğlu'nun benzinliği vardı. Efendim bu tarafta köfteci Halit amca vardı. Bir tarafta cip meydanı vardı. Bir diğer tarafta taksi meydanı vardı. Bu meydan farklı bir meydandı. Ama bu meydanın ruhu aynıyla yaşıyor. O günkü Fatsa neyse bugünkü Fatsa da aynı direnç ve kararlılıkla yerinde duruyor.
Ben bu topraklarda büyüdüm. Rahmetlik babam biz üç kardeşe adalet, müsavat ve hürriyet diye isim koydu. Ve evlenme cüzdanına da yazdı. Dedi ki ömrünüz boyunca isminizin anlamlarından anlamlarının peşinde koşun. Ben o günden beri adaletin, hürriyetin, eşitliğin ve kardeşliğin peşinde koşuyorum. Ve bu, bu duyguyu yaşatmak için de mücadele ediyorum. Türkiye'nin neresinde, hangi sorumluluğu üstlendiysem de sizleri doğru temsil etmeye gayret sarf ediyorum. Hiçbir siyasi kariyer planı yapmadan bugünlere geldim. Yarın ne olacağım diye hiç düşünmedim. Her şeyi tevekkül ile Cenab-ı Allah'ın takdirine bıraktım. Şimdi huzurunuzda bir siyasi partinin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan büyük bir siyasi partinin genel başkanı olarak bulunuyorum. Çocukluğumdan bugüne kadar yaşadığım ne varsa hepsini sizden öğrendim. Hangi makamda olursam olayım benim için en büyük şeref Fatsa'yı ve Fatsalıları temsil etmektir. İsmimizi yaşatma vasiyetini rahmetli babamızdan aldık. Ama Fatsa'nın o sosyal iklimi de bizi isimlerimizle müsemma hale getirdi. Çocukluğuma özlem duyuyorum. Eski Fatsa'yı özlüyorum. Eski Fatsa'nın kardeşliğini, dostluğunu özlüyorum. Elimizde büyük okul çantalarıyla yola düştüğümüzde kentin her yerindeki insanlarına emanet edilmiş bir çocuk gibi hissediyorum hala kendimi. Hala size emanetim. Dün size emanettim, bugün size emanetim, yarın da size emanet olacağım. O güzel günlerden yetmişli yılların sebepsiz kavgalarına geldik biz. Dedim ya, sebepsiz ve anlamsız kavgalar. Ama kavgamızın yine hepimizi müşterek kılan bir anlamı ve değeri vardı. O gün belki sadece mektep çayırında top oynarken tanıştığımız kavgayla daha sonra memleket sevdası için baş başa kaldık. Bu memleket sağcı yetiştirdi. Bu memleket solcu yetiştirdi. Akıncı yetiştirdi. Devrimci yetiştirdi. Ülkücü yetiştirdi. Ama bu memleketten bir tane bile hain çıkmadı, Allah'a şükürler olsun.
Bize diyorlar ya o güllük gülistanlık Fatsa'dan o kavganın yaşandığı ortamlara nasıl geldiniz? Kendi kendimize gelmedik. Biz altmışlı yıllarda doğan çocuklarız. altmışta ihtilal oldu, çocukluğumuza şekil verdi. yetmiş birde muhtıra oldu, delikanlılığımıza şekil verdi. seksende ihtilal oldu, gençliğimize ve geleceğimize şekil verdi. Dünyanın başka bir ülkesinde hayatının ilk yirmi yılında iki ihtilal ve üç ihtilal nitelikli muhtırayla karşı karşıya kalan başka bir millet olamaz. Eğer bizim yaşadıklarımızı Belçikalı yaşasaydı, Hollandalı yaşasaydı, Lüksemburglu yaşasaydı iki yüz elli metreye bir tımarhane kurarlardı. Ama biz Allah'ın izniyle yine vatan ve millet sevgimizle ve Atatürk sevgimizle, Cumhuriyete olan bağlılığımızla yine meydanlardayız, yine söz ve hüküm sahibiyiz Allah'ın izniyle. Geride bıraktığımız, geride bıraktığımız günlerdeki acılarımıza tebessüm ediyoruz. Bizler dünden bugüne kavgalarını taşımayan insanlarız. Bizler barışabilen, bizler kaynaşabilen, bizler anlaşabilen, bizler kucaklaşabilen insanlarız. Hep bize büyüklerimiz sahip çıktı. Sokaklarda kavga ettiğimiz dönemlerde dahi bir düşmanlık oluşmasın diye ailelerimizin kucağında bize her zaman olduğu gibi yine sevgi aşılandı. İyilik öğretildi. Husumette düşmanlık değil, kardeşlik öğretildi. Bize onu öğreten, üzerimizde hakkı olan her büyüğüme huzurunuzda tekrar şükranlarımı sunuyorum. Yetişmeme katkısı olan öğretmenlerin ellerinden öpüyorum. Allah'a şükürler olsun ki sizlerin ve onların elinde büyümüş ve serpilmişiz. Rahmetli Demirel'e soruyorlar. Diyorlar ki Cumhuriyet nedir? Beni İslam köyden alıp Cumhurbaşkanı yapan rejimin adıdır Cumhuriyet diyor. Ben de şimdi size diyorum ki beni Fatsa'dan alıp İyi Parti'nin başına genel başkan yapan umudun adıdır Cumhuriyet.
Buraya siyaset yapmaya gelmedim. Bir günlüğüne siyasetten kaçıp uzaklaşıp gönül limanınıza sığınmaya geldim. Çıktığım bütün yolculukların manevi kalesidir Fatsa. Ama bir liman da gönlünüzün dışında başka bir yerde var. Buradan kuş uçuşu bir saat falan tutar. Samsun Limanı. Biz niye hep bir ve birlikteyiz biliyor musunuz? Hep o limandan limana yanaşacak, Bandırma vapurundan inecek Mustafa Kemal Atatürk'ü bekliyoruz. Onun kurduğu cumhuriyetin, o cumhuriyetin değerlerinin, o cumhuriyetin bize sağladığı imkanların sonuna kadar peşinde olma iradesini sergileyeceğimizden asla ve kata şüpheniz olmasın. Buraya geldim. Biliyordum ki beni sevenler, biliyorum ki bize gönül verenler bu meydanı dolduracaktı. Buraya size İYİ Parti rozeti takmaya gelmedim. Çocukluktan bugüne bana öğrettiğiniz iyilikten zerre sapmadığımı ve üzerime yüklediğiniz iyilik sorumluluğunu ve taşıdığım iyilik nişanesini asla ve kata terk etmeyeceğimin sözünü vermeye geldim. Meydanlar sahipsiz, meydanlar öksüz, meydanlarda artık Türkiye'nin geleceği konuşulmuyor. Bu meydanların artık sahipsiz bırakılmaması ve bir umut meşalesinin yeniden yakılmasına ihtiyacı var. Şimdi buraya geldim, siyaset yapmayacağım diyorum ama hiç de siyaset yapmazsam basın mensubu arkadaşlarım konuşmamı yadırgayabilirler. Onun için söylüyorum, emeklisiyle, dulu yetimiyle, atanamayan öğretmeniyle, tenceresini kaynatamayan sabit gelirlisiyle, kendisine vize kuyruklarında istikbal arayan gençlerimizle bir ve beraber olmaya ve onların hak ve hukukunu savunmaya devam edeceğim. Buradan kendi memleketimden sesleniyorum. Benim vatandaşımın bu denli büyük dertlerle karşı karşıya bulunduğu bir dönemde, dört mevsimi kara kış gibi yaşadığı bir dönemde hiçbir siyasetçiye bu meydanlarda baharı yaşatmayacağımın sözünü veriyorum.
Türkiye'nin yıkıcı sorunlarını unutup, unutturmaya çalışarak sıradan tartışmalar yaratmak isteyenlerin de oyununa düşmeyeceğimi açık ve net bir biçimde ifade ediyorum. Türkiye'nin yakıcı sorunlarını konuşmayı bir tarafa bırakıp yapay tartışmalarla bu milletin meşgul edilmesine de asla ve kata izin vermeyeceğim, müsaade etmeyeceğim. Bugün gündemde bulunan anayasa tartışmalarının ve yine bugün gündeme taşınan milli eğitimdeki müfredat tartışmalarının elbette ki bir tarafı olacağız ama Türkiye'nin büyük problemlerinin üstünü örtmesine vesile olacak bir tartışma zemininin kesinlikle figüranı olmayacağız. Milli eğitim müfredatından Mustafa Kemal Atatürk'ün izini sildirtmeyeceğiz. Ekmek bulup bulamayanların, tencere kaynatıp kaynatamayanların, çocuğuna istikbal temin edip edemeyenlerin dertlerine derman olma arayışını sürdürmeye devam edeceğiz. Bu dertleri unutun, biz bir anayasa yapacağız. Bu dertleri unutturacağız diyenlere de buradan sesleniyorum. Bu millete ekmek bulamazsanız anayasa yiyin dedirtmeyeceğiz. Siz yeter ki benim yanımda olun yeter. Siz benim yanımda ve arkamdaysanız ben Müsavat Dervişoğlu vallahi de billahi de dünyaya kafa tutarım. Haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe, yolsuzluğa, hırsızlığa, uğursuzluğa asil ve soylu Fatsa'dan öğrendiğim direniş kültürüyle baş kaldırırım. Şimdi yeni bir yolculuğa kendi kentimden, kendi şehrimden başlıyorum. Adalet, eşitlik, hürriyet ve kardeşlik peşinde sonuna kadar mücadele edeceğim. Ne görüp öğrendiysem sizden öğrendim, ne yaptıysam sizden öğrendiklerime göre yaptım. Her şeyi sizden, Fatsa'dan, Fatsalılardan, büyüklerimden ve kardeşlerimden öğrendim. İşte ben huzurunuzdayım. Ben sizin müsavatınızım. Ben sizin müsavatınız olmaya sonuna kadar devam edeceğimin müjdesini ve yeminini vermek için bugün buradayım.
Sıradan sebeplerle, haksız bir takım gailelerle meşgul edilmenizi de asla ve kata istemiyorum. Bakın söyledim, hayatım boyunca şahsımla ilgili hiçbir kariyer planı yapmadım, hiçbir şahsi hesabın içine de düşmedim. Her şeyi Cenab-ı Hakk'a teslim ettim. Ve dedim ki Allah'ım bana hayırlı olanı nasip et. Bana hayırlı olan milletime hayırlı olsun. Bana hayırlı olan ülkeme ve memleketime hayırlı olsun. Bana hayırlı olan şahsıma ve aileme hayırlı olsun diye yakardım. Ve Cenab-ı Allah'tan bu duanın karşılığı olarak ne istediysem de aldım. Ona binlerce kez şükürler olsun. Ama şunu söylüyorum. Madem ki ben bir hayır istedim ve o hayır bana nasip oldu, biz o hayrın peşine hep birlikte müştereken el ele, gönül gönüle, kol kola koşmaya devam edeceğiz. Hayrın peşinde koşacağız. Ve göreceksiniz, Cenab-ı Allah nasip edecek. Bir gün bu meydana sadece bir partinin genel başkanı olarak değil, içinizden çıkmış bir evladınız olarak bu ülkeyi yöneten Müsavat Dervişoğlu olarak geleceğim. Bunun ilk kıvılcımının yakıldığı yerdir Fatsa. Çünkü bu kıvılcımın yakıldığı yer aslında maziye dönerseniz ilk kararın alındığı yerdir Fatsa. Taşına, toprağına, deresine, suyuna, ormanına kurban olduğum memleketim. Ben sizin iradenize kendimi teslim ediyorum. Bu meydanda bulunan herkesin farklı düşüncelerden gelmiş insanlar olduğunu da biliyorum. Biz eğer Fatsa'yı birleştirebilirsek adınız gibi emin olun Türkiye'yi de birleştiririz. Türkiye'ye de kardeşlik getiririz. Türkiye'ye de barış getiririz. Türkiye'ye de huzur getiririz. Bu inanç ve düşünceyle mübarek cuma günü işlerinizden kendinizi alıkoyarak bu meydanda beni karşılamış bulunduğunuz ve gururlandırdığınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Ben bugün memleketime geliyorum diye memleketimizin bir diğer evladı da aramızda. Siyasi İşler Başkanımız Enver Yılmaz'a, Genel Sekreterimiz Sayın Uğur Poyraz'a, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Kevser Ofluoğlu'na, Genel Başkan Yardımcımız Sayın İmran Nilay Tüfekçi'ye, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hakan Şeref Olgun'a, Mali İşler Başkanımız Sayın Ersin Beyaz'a, Medya Tanıtım İşleri Başkanımız Sayın Selcan Hamşıoğlu'na, Trabzon Milletvekilimiz ve Genel İdare Kurulumuz Kurulu üyemiz Sayın Yavuz Aydın'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Buğra Kavuncu'ya, Bursa Milletvekilimiz ve Teşkilat İşleri Başkanımız Sayın Hasan Toktaş'a ve Başbuğ Alparslan Türkeş'in emaneti Adana Milletvekilimiz Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ayyüce Türkeş'e refakatlerinden ve bana eşlik etmiş olmaları nedeniyle şükranlarımı sunuyorum. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah'a emanet olun.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.